Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim var yanımda. <laughs> Abur cubur tier list yapacağız. Ee, ilk önce Nero ile başlıyoruz değil mi?
Evet, nere?
Tamam, Nero ile başlıyoruz. Canınız çekebilir. O yüzden o, evet, o yüzden abur cuburlarınızı yanınıza alın.
O yüzden abur cuburlarınızı alın yanınıza.
Al lan şunu bir tane.
Değil mi?
Ye, oğlum yok yeme.
<laughs>
Hı? Balkondan yansıma yapıyor.
Hı?
Bak baksana, balkondan yansıma yapıyor.
Güzelmiş ha.
Tabii. Bizim malımız böyle.
<laughs>
Yenir mi?
Hı?
Hmm. Hmm.
Yedim işte.
Hmm.
Nasıl konuşmak var?
Bunu kaça koyuyorsun?
yedi o yüzden sekiz.
Bir ekmek bu, bir ekmek.
Nasıl ya?
Bak bir, iki, üç, dört, beş. beş tane şey var. bir ile beşin arasında bir şey söyle. Bunu sıralama var.
dört.
Tamam, dur. Arkadaşlar yanımıza kardeşim geldi, birazcık uğraşsa da.
Evet. Ece yürüyor.
Ece gür gür mü? Ne diyor?
<laughs> Ece el salla, elini salla.
Abi bunu açar mısın?
Ece ben üç.
Tamam.
Aç. Evet, abur cuburlardan ikincimize geçiyoruz.
Arayayım.
Kola. Al şunu. Ye, ye. Biraz. Oy.
<laughs>
Hı.
Çok komik.
Ece. Ol. On üzerinden kaç veriyorsun? Ha, on üzerinden kaç veriyorsun diyorum ya. K k k k kaçıncıya kaçıncıya koyuyorsun?
dört, beş üzerinden.
Beş tane var. Neo'yu dördüncüye koydun.
üç.
Üçüncüye mi koyuyorsun? Tamam.
Hı.
Sırada kruvasan var.
Kruvasan bence bir.
Ben kırmızı istiyorum.
Daha cipsi yemedik. Daha cips var.
Ha. Ekan Ece istiyor mu?
Ben sana bunu sordum da. Sen onu al.
Bir yok.
Hepsini ye, hepsini ye. Çöpleri çöpe atacağız birazdan. Öyle.
Tamam.
Öyle. Bekliyorum sizi.
Sonra cips mi abi?
Hı?
Sonra birden cips mi yiyeceğiz?
Bekle.
Ben konuşan sevmedim.
Ece hala iyi. Kruvasan sevmedin mi?
Hı hı.
Ece sen bunu sonuncuya mı koyacaksın yoksa sondan bir önceye mi koyacaksın?
Sonra birinciyi koy.
Tamam, Ece bunu dördüncüye koydu.
Böyle ben Nero'yu koydum ya.
Nereden açıldı bu?
Hı? Ha yok.
Ya açılmıyor ya.
Herkesinki farklı.
Kapalı bu.
Dörtte Nero var.
Senin dördünde ne var?
Nero.
Üçünde
Bunda var.
üçünde kolalı jelibon var.
Isırayım mı?
Bir ne? E bu, bunu neye koydun? Bunu neye koydun?
Bu, bunu biraz biraz beğenmedim. Bunda
Ondan değil. Beşinci sıraya mı koydun?
ah.
İkinci sıraya mı?
Ne?
Beşinci sıraya mı koydun? Daha bak.
İki, iki, iki.
Bak bu da var ama.
İki.
Bana da severim.
Aa, iki, iki değil. İki değil.
Beş o zaman. Beş kalıyor.
Ne?
O zaman beş kalıyor. Değiştiremezsin.
Bir.
E, bir, tam bir, bir, bire de koyabilirsin. Ama bir en sevdiğin olacak.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Tamam, tamam o, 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 o zaman beş.
Tamam beşe koyuyor bunu. Ben
Çi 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 çi. Çok tek tek giydi kulağına deme.
jelibon benim dördüncümdü. Nero beşincimdi. Bunu da ya üç mü iki mi? Ben bunu ikiye koyacağım. Bir bilmiyorum.
Dur. Hemen bilmiyorum abi.
Karşım benim hangi şeylerim kaldı?
Bu ikisi.
Tamam.
Şimdi en son neyde kalmıştık? Bunu yiyorduk. Bırak onu.
Hayır, bu.
Tamam. Hayır. Şu an sıra bunda. Bakın. Bunu hiç görmeyenler olabilir.
Ben bunu hiç sevmiyorum.
Bunu sevmiyor musun?
Tamam o zaman.
Tamam şimdi Ece sen bunu sevmiyormuşsun.
Hı hı.
Sevmiyordun tamam. Sen, sen bunu al.
Hmm, çok iyi. Ben bunu galiba en iyisi koyacağım.
Abi sen nasıl alıyorsun? Böyle alacaksın abi. Böyle böyle.
Böyle aldım zaten.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Yani. Ece çekil biraz. Ya ben bunu Çok sevmedim ya.
Ben sevmedim.
Ya iki kaldı, yapacak yok. Ben kurbasını ikiye mi koydum, bire mi koydum?
İkiye koyun.
İkiye mi koydum?
Evet. Son sürpriz kalsın dedim.
Şimdi cips mi yiyeceğiz abi?
Ha, ikiye koydum.
Ben beş. Beş.
Beşe mi koydum?
Beş çok iyi.
Beş çok, beş çok kötü.
Ha ha hayır. Hayır hayır bir.
Daha, tamam.
Bir.
Cips var. Cipsin de beşe kalıyor.
Tamam hepsini beş kalsın. Şimdi cipsleri bileyim.
Yani en sevmediğin. Cips en sevmediğin olacak.
Tamam. Hayır hayır.
O zaman bak ya bunu bak tamam bu, bunu bunu beş, bunu beş.
Bu beş, bu beş. Ben ben bunu bire koyacağım. Bu beş, bu beş.
Ben bundan biri aldım.
Oo, Ece Nero yiyor. Ece'de pink var, geç geliyor.
Ne? <laughs> Boş ver. Kimsin ya?
Cips. Bu en sevilen. Bakalım içimizde herkesin en sevdiği mi?
Kokusu geldi, çok iyi. Bu beş. Ay bir. Beş mi?
beş en sevmediğim.
Bir, bir.
Ben de, ben de.
Ben de alacağım sana.
Yapacak bir şey kalmadı. Bu en başta olsaydı ben yine bunu bire koyacaktım. Bir diyorum.
Bende de, bence de bir.
Sence de bir mi?
Ben de iki.
Bundan daha çok sevdiğin var mı? Cipsten daha çok buradan birini seviyor musun? Hangisi? O Ece Nero'yu bire koydu. Cipsi ikiye koydu. Bunu bunu beşe koydu.
Bunu
Jel, Ece sen jelibonu e,
kaça koydun?
seviyor musun? Yoksa sevmiyor musun?
Güzel ha.
Seviyorum.
O zaman dörde koydu.
Hı hı.
Başka ne vardı? <laughs>
Cipsi.
Cipsi bir. Bunu iki. Bak bunu üç. Ha yok. Bunu bir, bunu iki. Bunu üç.
Bunu, bunu
Bunu dört.
e beş.
Ha yok. Bunu üç, bunu dört. Ha bir de ha kruvasan kruvasan.
Güzel.
Kruvasanı sevmemiştim. beşe koydu. Üçümüzün tier'i belirlendi. <laughs> Videomuz bitti. Hadi he-
Arkadaşlar ama deney çok iyi.
Hadi herkes bye bye desin.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Hadi like atın, abone olun.
Yani like atın ve abone olun bak. Çok doğru söyledim. Sen hadi.
Arkadaşlar abone olun.
Evet.
Evet.
Ece'nin söylediği gibi.
Bye bye.
Bay bay.